Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesine üç bin iki yüz on yedi adet kalıcı konut, dokuz yüz elli bir adet de köy tipi ev inşa ediliyor. TOKİ tarafından inşa edilen köy evlerinde sona gelindi. altı Şubat tarihli depremlerden sonra Pazarcık'ta yapımına başlanan kalıcı konutlar hızla yükseliyor. Bağdını Sağır Mahallesi'ne ilk etapta sekiz yüz elli üç konut, ikinci etapta da sekiz yüz otuz dokuz konut inşa edilerek toplamda bin altı yüz doksan iki kalıcı konut hak sahiplerine teslim edildi. Köy evlerinin ise dokuz yüz elli biri ihale edildi, iki yüz otuz altı adedi tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi. yedi yüz on beş köy evinin yapımı sürüyor. Deprem bölgesi adeta şantiye alanı haline geldi. Çevre illerden ve bölgeden çalışmalara dahil edilen işçiler, gece gündüz demeden afetzedelerin konutlarını kış gelmeden tamamlayıp teslim etmek için zamanla yarışıyorlar. Şehir dışında olduğu için depreme yakalanmayan ancak yaşadığı evi ağır hasar alıp yıkılan depremzede Emine Karayiğit, anahtarlarımızı da teslim aldıklarını söyledi.
Depremde ben burada değilim. Ben depremden bir hafta önce Aydın'a gitmiştim. Eşim buradaydı. Deprem eşim, çocuklarım, torunlarım yaşadı. Depremden sonra da onlar yanıma geldi. Kardeşim vardı Aydın'da. Aydın'a gitmiştim. Aydın'a geldiler. Orada biz depremden bu yana Aydın'da yaşıyorduk. Evimiz ağır hasarlıydı. Devlet yıktı. Devlet bize yani çok güzel imkanlar sundu. Çok güzel ev yaptı. Hak sahipliğinden ev çıktı. Anahtarımızı verdiler. Bayramdan iki gün önce verdiler. Çok güzel, çok güzel. Hiç yani hayal edemediğimiz bir ev sundu devlet bize. Devletten ya çalışanlardan, emeği geçen herkesten Rabbim bir değil binlerce razı olsun. Hayal edemediğimiz evi sundular bize. Ev verdiler bize yani. Yani benim evim müstakil bahçeli bir evdi. Ben hiç hayalimdeki yani yaşayamayacağım, görmeyeceğim bir evde yaşayacağım şu an. Devletimizden bir değil binlerce razı olsun. Konteynerde kalıyor benim oğlum. Onların yanındayım. Torunum var, gelin var, oğlan var. Yani üst üsteyiz, bir an önce yani yapılıp biz buraya geçmeyi düşünüyoruz.